Herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Elifçiğiniz Karasu yolcusu geldim. Ereğli arabalarına bineceğim. Oradan da aktarmalı Karasu, şuraya oturayım. Büyük otobüsle gideyim dedim aslında, metroya sordum. O da dedi ki küçük arabalar giderken biz yolcu alamıyoruz dedi. Onlarla gideyim dedim ama olsun. Ereğli buradan zaten bir saat. Kaçta kalkar? 15 dakikaya kalkar herhalde. Her 15 dakika yarım saatte bir kalkıyor. Saat 10'a geldi vallahi. 8.30-9'da çıkarım dedim de 9.30'u geçti yani şu anda. Bir tost yaptım hemen midem bulanmasın diye, çok aç kalkıyorum. Bir tane de kahve içtim, hazırlandım. Öyle vakit geçti yani. Öğleden sonra falan muhtemelen Karasu'da olurum yani.
Abi şurada
Nihayet Ereğli'ye geldim. Vallahi kaç yere uğradı. Bir de ağır geldi bugün. Şimdi buradan saat başı minibüs oluyormuş Karasu'ya. Yan tarafta dedi, bir sorayım. Şu mu? Neyse şuraya bir sorayım ben. Saat 12.30. Akçakoca'dayız şimdi. Yarım saat yolum kaldı. Saat 1'e geldi. Arkadaşımla kavuştuk. Tuğba beni terminalden aldı. Buradan bir 5-6 dakika falan sürüyor, öyle diyeyim. Eve geldik. Hemen telefonumu şarja taktım. Şimdi güzel bir çay sofrası hazırlıyoruz birlikte. Arkadaşım yine döktü. Böyle yine çok güzel bir sofra var burada. Arkadaşım kurabiyeler, kısırlar, taratorlar var, böreğimiz var, simit var yine burada. Burada beni kakaolu seviyor diye yapmış arkadaşım. Çok güzel bir masa var. Bu arada ben geldiğimdeki eşyası da yok. Salonuna bayıldım. Çok güzel olmuş. Yeni koltukları Tuğba'nın.
Şöyle yeni yemek masası. O video tabii 2 sene öncesinde kaldı ama yine de şöyle kısaca göstereyim. Koltuk takımı falan çok yakışmış buraya. Şimdi biz oturacağız bakalım, çaylarımızı da alıp. Saati 5.30 yaptık arkadaşlar. Yedik, içtik, üstüne kahvelerimizi de içtik. Her şey çok güzeldi. Arkadaşımın ellerine sağlık. Şimdi birazdan bir dışarı çıkacağız. Hazır yağmur yokken biraz dolaşalım dedik. Tuğba'nın eşi gelecek çocuklara bakmaya, onu bekliyoruz. O gelsin, biz çıkacağız bakalım. Biraz dışarıda vakit geçirelim dedi Tuğba. İyi dedim madem ben de. Sonra Rıza'yı ararım. O da zaten 1,5-2 saatte gelir buraya. Şimdi otobüste tabii daha uzun sürüyor. Çünkü otobüsler her yere uğruyor. Küçük otobüsler ama Rıza hızlı gelir. Kendi arabanla sanırım 2 saatte düşer buraya. O da beni almaya gelir. Öyle yani biraz hava alacağız bakalım. Hava yani ne yağacak gibi ne yağmayacak gibi. Gri bir hava var şu anda ama yağmur yok bakalım. Biz Tuğba'cığımla sahile geldik. Karasu sahilde bir tur attık. Daha sonra böyle dedik ki birer kebap yiyelim. Güzel bir mekana oturduk. Burada şimdi Adana kebap yiyeceğiz bakalım. Bizlere afiyet olsun. Saat de 6.30 olmuş bu arada. Değil mi? Biz şimdi karnımızı doyurduk. Bir güzel kebabımızı yedik. Kocaeli sahildeyiz canlar. Karasu Kocaeli bilenler vardır zaten içinizde. Yazanlar olmuştu bugün Instagram'da story atınca. Memleketi olanlar var tabii burada. Ama çoğu yazlık hep yani. Yazlıkçılar var ya burada. Böyle Kocaeli sahilde böyleymiş ha. İyi yağmur durmuş. Bak yağmur çiledi geçti. Evet, Karasu sahilinden bir Elif geçiyor canlar. Arkadaşım arabasını verdi bana sağ olsun. Özlemişim ben sürmeyi. Otomatik arabaya bir geçelim. Bak ben Zonguldak'ta eve giriyor muyum? Rıza'ya diyorum da ondan işte araba satılmıyor diye oyalıyor beni vallahi. Arabaya veresi yok bana. <laughs> Neyse sahil bomboşken şöyle bir tur atalım dedik. Arkadaşımla kahvelerimizi içtik. Eve geçeceğiz artık. Böyle ama sizin araba da rahat Tuğba. Sevdim. Peugeot 508'di değil mi?
Evet.
Rahatmış bu da.
Hı hı.
Güzel günlerde kullan hayatı.
Sağ ol canım benim.
En son Ankara'da Neslihan kankimin arabasını sürmüştüm. Onda da Captur vardı. Döneceğiz değil mi? Burada bitiyor herhalde.
Hı hı. Evet.
Saat 10'a geldi canlar. Rıza beni almaya geldi. Ereğli'ye yaklaştık. Şöyle bir saatten az yolumuz var. Bir saat sürer mi?
40 dakika.
Ha, 40 dakikaya varırız işte. Valla güzel, keyifli bir gündü arkadaşımla. Rabbim tekrarını nasip etsin inşallah. Şimdi evimize gidiyoruz bakalım.
Telefonumun da şarjı o kadar az ki. Gidince hemen şarja takayım.
Şarjımı da unutmuşum.
Şarjımı da evde unutmuşum. Şey aldım, USB aldım orada marketten. O da ağır dolduruyor Rıza.
Onlar ağır dolduruyor yani.
2 saatte dolduruyor yani, orijinal gibi değil. Evde nasıl unuttum ben? Şarj aletsiz dolaşamıyoruz mecbur telefonla <laughs> yaşadığımız için. <laughs> Ay neyse bakalım. Hadi bize iyi yolculuklar. 40 dakika sonra evdeyiz inşallah. Pazar gününden selamlar arkadaşlar. Saat 1'e geliyor. Valla yeni gelebildim. Videoyu yeni açtım. Dün zaten biliyorsunuz evde değildim. Karasu'daydım. Arkadaşımla çok güzel vakit geçirdim. 1,5 senenin üstüne. Akşam da biz 11'i geçmişti eve geldiğimizde. Rıza ile bir çay demledik. Bir gece çayı içtik. 2.30'a kadar oturdum sonra ben. 2.30'da yattım. Sabah 10.30'da sersem gibi kalktım. Dün o işte yolda ezmiş beni tabii. Hem sabah git hem akşam dön falan. Ama çok keyifliydi. Arkadaşıma da buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Benim sevdiğim dostlarım, arkadaşlarım hep uzaktalar. En yakını Tuğba aralarında ama onunla bile böyle denk gelip de 1,5 senedir bir araya gelemedik. Aramızda hani kendi aracımızla gitsek 1,5-2 saatlik yol mesela ama diyoruz zaten hani bundan sonra inşallah daha sık bir araya gelmeye çalışalım diye. Yani sevdiklerim hep uzaktalar. Neslihan uzakta, Ankara'da. Hani çok tamam uzak değil. 3,5-4 saat Ankara ama Elif İstanbul'da. Rabia abla biliyorsunuz Almanya'da ama sık sık Samsun'a geliyor zaten. Öyle. Buralarda Elifçiğiniz o yüzden tek kalıyor genelde, çarşıdır, pazardır, sahildir, gezmedir ama olsun, sevdiklerimiz, dostlarımız en azından telefondan da olsa her gün böyle görüşüyoruz. Tuğba'cığım diyorum ya dün çok güzel vakit geçirdim arkadaşımla. İnşallah en yakın zamanda o da gelecek. Tekrar ben giderim, o gelir. Böyle böyle en azından böyle imkanımız var. Hani istediğimiz zaman arkadaşlarımızla kısa da olsa böyle bir araya gelebiliyoruz hani. Öyle Allah daim etsin diyelim dostluklarımızı. Şimdi ne yapacağım? Yemek yapacağım. Erkenden bir halledeyim. Sonra Duru'nun biraz ödev işi var. Ondan sonra Azra gelir dershaneden. Yani bugün şu anda evdeyiz. Ev süpürülecek. Makine ortada. Şuraya koyduk. Mutfağı temizledim. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Bir çamaşırlara bakayım. Acil yıkanması gereken bir şey var mı? Katlanacaklar zaten yatağın üstünde açık renkleri yıkamıştım. Onlar kurumuş. Onları bir katlayacağım. Öyle yani üstüm başımı değiştireyim dedim, bir selam vereyim. Birlikte yemek yaparız. Günlük işler yani. Taze fasulyem vardı. Kötü olmadan onu bugün yapayım. Yanına da yine böyle çorba eklerim. Ama şuraya kapatayım, yine de serin. Sırtıma vurmasın, burada oturacağım çünkü. Temizledim fasulyeleri, böyle mecbur ortadan ikiye böldüm. Gerçi normalde de severim böyle ortadan ayrılmış. Bu Giresun fasulyesiymiş. Geçenki güzel pişmişti. Bakalım inşallah bugün de güzel pişer. Onu bir güzel temizleyeyim. Şöyle temizledim. Domates sosu, pul biber, soğan, salçasını koydum.
Azıcık ben şeker de koyuyorum. Şöyle yağını da gezdireyim. Hepsini böyle çiğden aynı anda koyuyorum. Zaten suyunu çekince de biraz sıcak su ekleyeceğim tabii ki. O yüzden çaydanlığa su koydum. Dedim ki fasulyenin yanına az bir şey şöyle bulgur pilavı yapayım, domates soslu falan. 2 tane de biber doğradım ona. Kızlar ayırıyor biberi içinden ama artık yapacak bir şey yok. Salatalık da var. Olmadı cacık da yaparız. Bugün böyle olsun. Pilavımızı da koyduk. Güzel pişsin bakalım. Fasulyeye de su ekledim birazcık. Suyunu çekti çünkü. Bugün de yemek olayını hallettik arkadaşlar. İkisi de hazır. Yani çorba şimdilik yapmadım. Bilmiyorum. Kızlar isterse sonradan eklerim. Fasulyeyi kapattım. Çatalla baktım da pişmiş yani, yumuşacıktı. İyi, çok uzun sürmedi. Bazı fasulyeler geç pişiyor ya, bu öyle olmadı. Dinlenince daha da güzel olur. Rıza bunu soğuk seviyor, soğuk yemeği. Burada da bulgur pilavımız var mis gibi. Valla şunu var ya, her gün olsa her gün yerim yani. Bununla doyarım ben. Çok seviyorum bulgur pilavını. Yanına işte koyu bir cacık yaparız. Bugün de böyle olsun. Bulaşığım da yok şimdi. Makineye sadece çamaşır atacağım. Katlanacakları hallettim. Bir iki işimi de hallettim yani. Böyle bir o yana bir bu yana dönüyorum deminden <laughs> beri. Hatta bir kahve yapsam da ondan sonra, yani önce makineyi çalıştırayım, sonra bir kahve yapayım kendime. Saati 6 yaptık. Üşenmedim, yürüyüşe gidiyorum. Bu sefer dedim sahile ineyim ama serinmiş de. Güzel görünüyordu. Baktım herkes dışarıda, şeyde, Instagram'da, storylerde. Elif dedim sen de bir saat yürü gel dedim. Aşağıda yürüyeceğim bakalım. Şöyle kot ceket giydim de keşke içine kapşonlu da giyseymişim. Vallahi bir serinlemedim değil ama yürüyünce ısınırım şimdi. Oradan belki 2 dakika AVM'ye de girerim. Bir tur atar çıkarım. Geldik bakalım. Karşıda mı yürüsem sahil tarafında? Bir tur atayım da bakacağım. Şöyle karşı tarafa geçtim. Balık tutanlar var. Ama nasıl dalga var? Denizi özleyenlere gelsin. <laughs> Ben şimdi şu tarafa doğru yürüyeceğim. Tekrar burada bir iki tur atacağım. Hadi bakalım. Bayağı bir yürüdüm, AVM'ye girdim. O kadar kalabalık ki buralar. <laughs> İğne atsan yere düşmez. Şu Migros'ta bir şeye bakacaktım. Görmüştüm de Instagram'da. Bir bakayım var mı? Bir de Galeri Kristal'e gireceğim. Buradan çıkınca. Orada bir baharatlık vardı. Bakayım duruyor mu? Şimdi burada değil. Nerede şeyler?
Bunlara fiyat asmamışlar mı? Yerlerini değiştirmişler. Neyse, Migros'ta baktığımızı bulamadık. Şimdi Galeri Kristal'e girelim. Yeni fincan takımları gelmiş maşallah. <laughs> Gold gold baksanıza. Şu nasıl? 6 kişilik. Ne kadar ki bunlar? Şu güzel gibi bak, bu değişik. Fiyatları 100, ne diyor? Kasada net %20 indirim. Bak şu güzelmiş. Bak bu güzel. Şunu alacağız. Onu şuna baktım da benim alacağım 400 lira. Artık evde gösteririm. Zaten onu almaya geldim. Ha, bu şeymiş, mıkaymış. Şu fincanlar 1040 liraymış bu arada. Galeri Kristal olan yerlere bakarsınız. Şu modeli çok beğendim. O 1040. Bu da sanırım öyle. Bakın o kadar tatlı ki. Ay çok güzel. Şu güzel. Çok çok desenleri sevmiyorum da o ikisi hoşuma gitti. Yine böyle bir sürü bardak mardak gelmiş buralara. Ben bayağıdır şeye gelmedim. Galeri Kristal'e gelmedim. O baharatlı alacağım şimdi. O aklımdaydı. Ay mavi mavi. Ay çok tatlılar. Biraz çekeyim size de. Neoflamlar ne kadar oldu ki? Bunlar da memnun olan da var, olmayan da var. Tek tek fiyatları yazıyor. Bakalım. Fazla bir yer dolaşmadım. O Galeri Kristal'den baharatlıkları aldım. Gidiyorum arkadaşlarım. Çok bir yere girmedim yani. Evet, eve geldim. Bu anneler günü indirimleri başlamış her yerde. İşte bir iki yere girdim. Çok bir yere girmedim de. Ben bunları ne zamandır Galeri Kristal'de zaten görüyordum. Ama hep bir vazgeçiyordum. Hani şurada şu kahve ve işte Nescafe ile Türk kahvesi koyduğum kaplar nasılsa var diye. Bunu dedim dönüşümlü kullanırım. Kasada %20 indirimle 399'a geldi bu. Şimdi hemen açalım. Ay nerede şey? Dur anneciğim, bunları yıkayacağız. Kurulayıp doldururuz zaten. Kendime anneler günü hediyesi aldım Rıza'cığım, görüyor musun? Erkenden.
Benim yerime almış oldum.
<laughs> Önümüzdeki hafta sonu ya. Kendime hediye.
Bizi uğraştırmıyor.
Seni uğraştırmam canım hiç öyle.
Kendi alıyorsun.
Şaka bir yana hiç öyle özel günlerle alakam yoktur. O yönden Rıza çok şanslı.
Ben de sevmem.
Hiçbir özel günde özel bir ilgi ve özel bir hediye beklemem. Ne doğum günü, anca bak bir şey anlatıyorum. Ne doğum günü, ne evlilik yıl dönümü, ne sevgililer günü, ne anneler günü.
Ben istemem.
Rıza bir kere dedim mi sana hani bana bir şey almadın diye? Demem.
Ben de istemem. Ben de istemiyorum.
Yani.
Onlar çünkü yani hepsi saçma geliyor bana özel günler.
Onlar şey neydi o? Ekonomiyi kalkındırmak için <laughs> Ay çık hadi çık. Bir dünya bir şey var. Duru'cum söyleyebilirsin şimdi. Bir şey anlatırken 50 kere anne diyor ya. Duru'nun işleri. Söyle şimdi, dinliyorum.
Çarşıya mı inip aldı?
Çarşıya inmedim. Bunları bak aha şeyden aldım. Galeri AVM'den aldım.
AVM. Annenin mekanı AVM.
Hı, bak Rıza şu köşeyi.
Tamam, güzel evet abi.
Arada şunlar da güzel değil mi?
Güzel. Aradayken aldım mı kullanacağım.
Bambumun. Hayır, bir onu bir bunu bir o üçlüyü. Şöyle bakın. Bunlar güzel ya. 399'a iyi. Aksu'da gösterdim ben size. Rıza Aksu'da aynısı 650 lira biliyor musun? Galeri Kristal'de ne yaptık?
Galeri Kristal yeni mi aldın ya?
Yok, o oyuncakçının yanında var o. Bayağı 2 sene mi ne oldu açılalı. Böyle birçok yerde de şubesi var. Giderseniz şu anda %20 indirimli var yani. Çok güzel de fincan takımları gördünüz. Fazla da bir şey çekmedim. Yemek takımları, çatal, kaşık. Tencere zaten ganimet gibi. Neoflamlarda dedi indirim var dedi. Böyle tek tek fiyatları asmışlar ama dedim onu memnun olan da var, olmayan da var. Onlara bir ara çok baktıydım hatırlarsanız. Neyse bunları bir yıkayalım da.
Anne bunları nereye koyacağım?
Şu kartonu şeye koyalım.
Anne bu asma mı yoksa şey?
Yok yok, şu köşeye onları ben şimdi koyunca yıkayıp kurulayım da. Bir çay sonra mı demleyelim?
Fark etmez mi?
Bunu balkona koysana. Bir şey lazım olur mu? Olmaz. Kare bir kutu ama.
Sen?
Kare bir kutu ama bir şey lazım olur mu? Bunu da ayakkabıları sen koy. Hadi bakalım. Teşekkür ederim. <laughs> Niye bakıyorsun? Öyle niye bakıyorsun? Çay suyu koyalım madem.
Anne. Annem, canım annem. Canım.
Saat 10'u geçti. Vallahi biz Duru'yla biraz akşamüstü okuma yaptık işte yemek faslından sonra. Azra rahatsız, midesini üşütmüş. Böyle bir iki kere istifade etti. Neyse şimdi ilaç aldı da yattı, uyuyacaklar artık. Ben de mutfağa kahve yapmaya gidiyorum. Bulaşıklarımı toparlamıştım, makineyi de boşaltmıştım. Hatta o baharatlıkları yıkadım, kuruladım. Onların içini boşalttım. Şimdi işte kahve yapacağım. Hem size de göstereyim. Güzel oldu. Dediğim gibi onlar zaten ne zamandır aklımdaydı ama nasılsa var diye hep şey yapıyordum böyle. Sonra alırım, şu zaman alırım, bu zaman alırım derken neyse bugün alayım dedim. Öyle kahveyle günü kapatırız artık. Evet, bu köşe böyle oldu canlar. Hatta dedim ki şu araya bir çiçek gibi bir şey hani Belki bir şey koyabiliriz oraya. Radyoyu camın önüne aldım çünkü burada bir sıkışık oldu. En azından bunları böyle dönüşümlü diğerleriyle kullanırız. Onları ne yaptım? Yıkadım güzel. Kuruladıktan sonra kaldırırım. Onlar da çünkü çok yakışıyor bu köşeye, seviyorum. Böyle ama bunları da istiyordum dediğim gibi ne zamandır hani böyle alsam mı almasam mı <laughs> en azından almış oldum. Bu da aklımda kalmadı. Şimdi kahve yapayım. Ondan sonra günü kapatacağım valla. Şöyle gece kahvemi yaptım. Artık dedim veda edeyim. Bu arada bugün Hıdrellez'miş. Var mı böyle Hıdrellez'de yaptığınız bir şeyler ne bileyim olan? Eskiden ne yapıyorduk? Yeşil soğana kurdele mi bağlıyorduk? Yeşil soğanı mı gömüyorduk? Toprağa bir şeyler gömülüyordu böyle dileğini mileğini yazıyordum falan. Vardı yani ama artık geçti. Veda ediyordum. Konu Hıdrellez'e nasıl geldi? Laf lafı açtı. Öyle var mı? Hıdrellez'de yaptığınız bir şeyler var mı? Onu sorayım kapatmadan diyecektim. Kahvemi de alıyorum, gidiyorum. Herkese iyi haftalar diliyorum. Hepinizi de öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.